Zombie Apocalypse.
So I've come to the
Bizden hızlısı mezarda diye düşünüyorum ama.
Değil be kanka. Adamlar indi loot atıyor.
Saçmalama, nerede? Lan saçmalama be. Gir arkadan.
Gel. Oğlum adam Uzi'yi aldı ya. Ya abi bu nedir ya? Kanka burada hiç canı yok. İki yumruk yedi. Pencereden girdi. Mermisi yok. Dö. Arka geldi, geldiğimiz yer. Şurada sandığın arkasında.
Watch out!
Adam yumrukluyor. Helal. Başka yok kanka. Helal.
Para antene gitti.
Hmm. Eline sağlık kanka. Ya oğlum.
U M P'de ne, ne mermi kaldı ne bir şey.
Adamdan önce gidiyorum, çantayı aldı biliyor musun? Başka hiçbir şey almıyor ya.
Hadi iyisini hiç aldın ha.
Lan ne çalmasa adama ölümüne sıktım bu arada.
Lan son mermiyle aldım adamı.
Lan Allah'tan vurdu.
Kemal buradalar. Burada can, canı az headshot yedi.
Kanka kanka düşme kanka.
Headshot yedi, arkadaşını tutacak şimdi. Şurada yatıyor kanka.
Enemies ahead!
Oran nere oğlum?
Dibimde arkadaşını tutuyor lan. Tutuyor arkadaşını. Hemen in altında hemen. Sağda bak. Çok iyisin ya işte.
Şuna.
Benim de tık. <laughs> Benim. Lan tutsana oğlum.
Oğlum adam adam sıkar zaten, can yok ya.
Git de yok. Şu Thompson'ın mermilerini falan alayım.
Bunlar buradan silah nereden bulmuşlar ya? Dur bakayım.
Ben de onu şaşırdım işte. Nereden buldular? Çok merak ediyorum.
Vurdukların dördüncüsü var kanka bak.
Anten olabilir. Bu saate kadar da antende yatıyorsa o da onun karaktersizliği. Ne diyeyim yani şimdi.
Türk kanka. Antende yok gibi ya.
Sağda aşağı atladı.
Farklı grup var bir de. Bekle bekle bekle.
Adam var, görünmüyor mu bu? Bayıldı mı o?
Hmm.
Kitim var kanka. Şimdi.
Bu farklı grup. Adam geliyor.
Koru kanka. Çok iyisin.
Temiz kanka.
Oğlum bunlar na, na, ne kadar saçma bir dağılım sistemi olmuş. C'yi de lootlamışlar.
Ama ben halen bir kişiden şüpheliyim. Bilmiyorum, şurada taşmış.
Marked a location.
Aynen.
Watch out!
Ya biliyorum ya.
Yedi benden.
Kanka direkt oynamıyor öyle. Önümde solda mı? Sol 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 sol.
Dön.
Pompalısı var.
Yapıştır burada ya. Hemen de geldi la uçak.
<laughs> Ya ben atıyorum kanka, normal değil mi?
Aha kar.
Adam var lan. Ne yapıyor ki bu?
Araba geldi.
Yok daha farklı. Neyin kafası oğlum?
Bitir la o ibneyi, bitir. Sisi kim attı lan? Kendini attı.
Adam attı.
Sağda lan, sağda sağda basın.
Nasıl sağ
Görmedin mi yerde?
Leş gidecek kanka.
Bitir la. Molotof at oraya bir şey at.
Sen de gözükmüyor mu? İzleyici bakındasın.
Ama daha demin sağa çıktı, sen boşa sit aradın.
Aynen. Çaldı.
Çatıya bak.
Ya leş gitti ya. Üf. Mermi de koymadı adam.
Çek ne oldu? Nereye düşmüş?
Fişek düşmüş bile ya.
Çatıya mı düşmüş?
Oğlum adam benden bir haber yalnız. Arkasına bile bakmadan gidiyor. Ha ölüyorlar bak Türkler.
Bir de bomba çekiyor, ne alakaysa.
Siste de herhalde yol yapıp kaçacaktı.
Öteki ne? M K mı?
Hmm.
Bozok Tepe.
Evet. Adamlara baksana, sıkmadan direkt taş yapıyorlar.
Elde oyun oynadım lan.
Şöyle oynasak zaten oyun oyun vermeyiz ya.
Lan biz her el bir, her el bir. İkincilik yok ya.
Düşmeyen adam.
Mermini harcama. Bak beşte.
Kanka onlar çıkmazlar ya. Şey de la bandaj da. Şu Türklere ayar oldum bu arada. Çayı bir yudumlayayım ya.
Ya direkt oynama ya. Birinci oyna ya. Nereden sık?
Dışarıda da adamlar.
Oha, dışarıdaki buzdalar onlar.
Şu dışarıdaki maviler.
Soldan kaysan görebilir mi?
Yok.
Bana öğretmiştin ya çatıya çıkmayı.
Çatıda değiller muhtemelen ya. Molly'e bakar mısın?
Oradan buz atıp çıkabilirsin. Acıma ötekini de bilir. Adamsın ya.
Neler oluyor sana Kemal? TikTok'a video çıkardım bak.
Affetmem ya, beni bilirsin.
Toki'dekiler mi bunlar yoksa şu uzaktakiler mi?
Farklı biri.
Yapıyorsun bu sporu Kemal abi.
Oğlum yanlışlıkla var ya, reload'a tıkladım ya. Öyle kill çalmayla olmuyor gençler. Drop vurdu da.
Kanka o Toki'de vurduğun dörtlü seni o Toki'dekilerden zannetti. Bu M P ile falan sıkıyorlardı ya.
U M P ile sıkan benim kill'i çalan yukarıdakiler aynen.
Onlara uğraştı. İşte o dörtlü onlara basmaya geldi. Karşılarına sen çıktın.
M K var ya. <clears throat> Adamların hayatlarını kurtardım. Hayatlarını da çaldım. Ha, onlar da benden bir kill çaldı. Bedelini ödediler.
Ağır ödedi. Oynamaya kolları yok, elleri yok anasını satayım. Geç buraya yatıyorlar, rank at. Ney Fatih
Lan yok, Fatih nereye kasıyorlar ya burada?
Ya misal diyorum işte. Nasıl oldu?
Yanlışlıkla yaptım biliyor musun?
Yapmayaydın.
Kanka benim burada kimse yok gibi ya. Ha.
Bekle gel. Gelirler daha çok gelirler. Sen bekle.
Bak bir araba daha geliyor. Duydun mu? Ben senin pingini ya.
Işınlanıyor gavat.
O adam
Işınlanıyor yemin ediyorum.
çok sıkıntı ya. Adamlar evlerde çarpışıyor galiba ya. Ses ya da. Ha.
Aga be.
Bir can ölmedi. Oğlum halen iki tane üç tane sıktım biliyor musun?
Çok. Şu arabaya bir bak kanka.
Ölümüne damage yiyip de ölmüyor ya.
Buz neyim attı bak. Yeri kırıldı lan buz ne alaka?
Atsın ya. Buzun altında mı?
Bilmiyorum ki buza attı kırıldı herhalde.
Yok. Yüzerse görürüm bu arada. Ha yüzüyor. Ben... Oğlum öleceğim ya. Ver şu kili.
Çok ses yaptım.
Gözükmüyor.
Çok iyisin. Çok iyisin be.
Oğlum adamlar var ya. Kıyamet gibi. Bir can.
Ama ben Kemal anca gidersin kanka. Atlasın, atla direkt.
Nasıl ölmedi o adam? Teke tek mi?
Bekle kanka. Yerin çok iyi. Vallahi diyorum yerin çok.
Kanka adamın yerini biliyorum ya. Hani o yüzden şey.
Eşek değil ya herhalde gitmiştir oradan.
Kanka o adam loot atıyordur. Kıyamet gibi şu an. Hazır lootlar var. Oğlum yatıp gelir falan. Ha bak gördün mü? Biliyorum ya.
Salak ya.
Hmm. M iki ile mi vuruyor?
Bir bombam var mı lan? İşte bu kadar be.
Vuramıyordum ya.
İşte bu kadar.
Adamın yerini biliyorum. <laughs> Rahat rahat koşuyorum yani. Hiç sıkıntı yok. Çok tatlı oyundu ya.
Eline sağlık.
Eyvallah kanka senin de.
Çok güzeldi bak.
Vallahi bak.
Video kaydı da almadım.
Yok yayındayım ya, sıkıntı yok.
Ha tamam.
O halledilir. Bir videoda. Artı kırk dört varmış Taş Ligi'nde. Gayet güzel. yirmi iki kill.
Buna bak.
yedi yüz yirmi hasar. iki kurtarma, bir kurtarma. Gayet iyi.